Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir saç tasarım videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün düz, hafif katlı saç kesimi tasarımını sizlere sunacağım. <clears throat> İlk önce saçı ortadaki enseye kadar ayırıyoruz arkadaşlar. Burada iki kaşın ortasından ve saçın enseye kadar saçı iki bölüme ayırıyoruz. Ondan sonra saça U ayrım yapacağız. Şimdi evet. Burada tarağın sırt kısmını en tepe noktasına değdirip tarağın sırtını değdiği noktadan ayrım yapıyoruz. Buradan saçı yani iki ana bölümü, üst katı, üst kademe ve alt kademe olarak iki bölüme ayırıyoruz. Buradaki üst kademe U ayrımı diyebiliriz ya da atnalı ayrımı da adlandırabiliriz arkadaşlar. Burada saçın alt kısmı saçın temelini oluşturacak. Yani saçın boyunu oluşturacak. Bu arada arkadaşlar saç tasarım hizmeti almak isterseniz videomun açıklama kısmında sosyal medya adreslerim mevcut olacak. Buradan ulaşabilir ve saç tasarım, yani saç kesimi, diğer saç tasarım hizmetleri alabilirsiniz bana ulaşarak. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Saçı iki ana bölüme ayırdık. Burada saçın ayrımı çok önemli. İyi bir ayrım yaptığımız zaman bir sonraki kesimde de hiç problemsiz bir saç kesimi elde etmiş oluyoruz. Yani müşterimiz bizden bir sonraki aynı model istediği zaman aynı tarzda eksiksiz bir şekilde saçı kesebiliriz. Sağ ve sol bölümü yine aynı şekilde kulak hizasından hiza alıp tarağın sırtının değdiği noktadan ayrım yapıyoruz. Burada saça eşit teknik ayrımları uygulayarak sorunsuz bir saç kesiminin yolunu açmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce saçı ortadan keseceğiz şimdi. İki saçı bir bölümünü ayırdım. Tek parçada kesmiyorum. Burada saçın uçlarındaki kırıkları temizleyeceğiz.
Burada saçımıza bir kılavuz oluşturuyoruz. Yani bu boy kılavuzu oluşturduktan sonra burada müşterimize soruyoruz ne kadar boyu. Boyunu belirledikten sonra bu kestiğimiz bölümün aynı şekilde bu bölümü kılavuz olarak belirleyip bütün saçı aynı boyda keseceğiz. Gördüğünüz gibi burada şimdi kestim. Ondan sonra tarak altı keskin hat kesim tekniği uyguluyorum. Yani saça 0 derece açı veriyorum. Tekrardan diğer aynı şekilde tarak altı saç kesimi, keskin hat kesim tekniği. Burada saçın bir önceki kesmiş olduğum kılavuzu görüyorum ve tekrardan kesim işlemimi yapıyorum. Sonra sol tarafa geçiyorum. Burada bir parça ayırıyorum ve bu parçayı devamına bir önceki kesmiş olduğum saç boyunu kılavuz olarak diğer bölümü de aynı şekilde aynı boyda keseceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada tarak altı kesmemin sebebi saça 0 derece açı veriyorum. Yani dümdüz bir saç kesimi olacak burada. Burada parmak arasıyla kestiğim zaman bile saça biz 0 derece açı vermiş gibi görünsek de saça 1 milim bile açı veriyor arkadaşlar. Yani hafif biraz. Düz bir kesim istiyorsak mutlaka böyle tarak altı ya da düzgünce tarayıp direkt doğal düşüş yönünde kesmemiz gerekiyor saçı. Burada tarağı cetvel gibi kullanıyorum ve gördüğünüz gibi dümdüz kesiyorum saçı. Sol tarafı kestikten sonra yine aynı şekilde yine bir saçı orta kısmındaki kılavuzumuzu göz ardı ederek, yani aynı boyda hizalayarak tarağımızı cetvel gibi kullanarak burada gördüğünüz gibi şimdi ayarlıyorum ve şimdi ayarladıktan sonra keseceğim.
Sizler de diğer videolarımı izlemek isterseniz YouTube kanalımın videolar bölümünde birçok videom mevcut. Röflesinden tutun, saç kesimi, saç boyama, perma, mikro kaynak birçok videomu bulabilirsiniz arkadaşlar. İhtiyacınız doğrultusunda. Burada uygulamış olduğum saçın temelini oluşturmak, yani saçın boyunu kesip saça hiçbir şekilde açı vermeden düz bir şekilde kesiyoruz. Burada 0 derece tarak altı keskin hat kesim tekniği uygulayarak saçın boyunu kestik. Şimdi diğer bölümü kesecek. Üst kısmı keseceğiz. Burada gördüğünüz gibi alttan bir önceki kesmiş olduğumuz noktadan kılavuzumuzu ayırıyoruz. Saçı biraz doku kazandıracağız. Yani hafif kat yapacağız. Bu bölümü ayırıyoruz ve diğer bölümü de pensliyoruz. Burada keserken arkadaşlar saçı orta kısmından da bir parça ayırabilirsiniz. Devam ettirebilirsiniz. Ya da tek parça halinde bir kısım ayırmıştık. O kısmı da kılavuz olarak benim gibi böyle kılavuzu takip ederek tek parça halinde yukarı doğru 90 derece, yani saçın çıkış yönüne doğru, saçın çıkış yönüne doğru burada saç hafif biraz, evet, bir önceki kılavuzumuzu gördükten sonra Burada hafif biraz açı uygulayarak, yani saçın çıkış yönüne doğru hafif biraz 45 derecelik açıyla saça doku kazandırdık. Şimdi saçın ön kısmında saçın doğal düşüşünü müşterimizin hangi yöne ayırdığını sorarak bu ayrımı belirleyip, ben şimdi müşterimiz saçını ortadan ayırıyor ve çerçevedeki bölümü ayırmak için de gördüğünüz gibi kulak arkasından tarağın boyunu uç kısmının değdiği noktadan kulak arkasına doğru bir ayrım yapıyoruz. Burada saçın ön kısımlarına kat uygulayacağız. Kat vereceğiz. Saça doku kazandıracağız ön kısımlara. Bu yüzden ayrımını da kulak arkasından tarağın uç kısmının değdiği noktadan böyle daha net bir ayrım yapmış oluyoruz gördüğünüz gibi. Belirliyorum ve oradan kulak arkasına doğru bir ayrım uyguluyorum. Ve bu ön kısımlara da katlandırma işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Saçın sağ tarafına kat vermek için modelimizin sol tarafında durup kendimize doğru bir açı uygulayarak, yani sola doğru bir açı uygulayarak saçın boyunu belirledikten sonra isterseniz kaydırma tekniği, isterseniz kılavuz. Şimdi ben bir önceki bölümden kılavuz oluşturdum saçın boyunu ve o kılavuza uygun bir şekilde diagonal bir saç kesimiyle saçın ön kısımlarına doku kazandırıyorum. Yani saça kat veriyorum arkadaşlar ön kısımlarına. Burada önleri katlı olacak. Arkası düz bir saç kesimi olacak arkadaşlar. Şimdi bu önlerini kestikten sonra hafif biraz saçın ön kısmındaki o yine gördüğünüz gibi uç kısımlarda ilk bölümü kestiğim yerden burada nokta kesim tekniği ile saçın ön kısımdaki bölümünü yumuşatıyorum. Ve ardından piktaş tekniği de uygulayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi burada uç kısımlarını yumuşatacağım. Sert bir görüntü olmaması için.
Şimdi sol taraftan sağa geçiyorum ve sağ taraftaki bölüme kat vereceğim arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde doku kazandıracağız ön kısmına. Sağ tarafı kesmek için sol tarafa geçiyorum. Buradaki saça diagonal, yani aşağı doğru kavis veriyorum arkadaşlar. Burada saçın çene bölümünden, çene hizasından belirliyorum ve aşağıdan yukarı doğru diagonal bir ayrım uygulayarak kesim işlemimi tamamlıyorum. Yine aynı şekilde bir önceki kılavuzumu görerek bir sonraki aşağı doğru diagonal ayrımla, diagonal saç kesimiyle kısadan uzuna doğru bir görünüm sağlayacak. Yani çeneden aşağı doğru uzayan bir katlı saç kesimi olacak. Burada yine aynı şekilde en kısa noktadan saçımızı belirleyerek görüyorum ve oradan nokta kesim tekniği uyguluyorum. Saçın ön kısmına kestikten sonra yine piklaj tekniğiyle yumuşatma yapacağım. Burada yine tekrardan bakıyorum ve nokta kesim tekniği uyguluyorum. Burada saçın sağ ve sol tarafına yine aynı şekilde uyguladım. Sert bir görünüm olmasın diye nokta kesim tekniğiyle daha doğal bir düşüş sağlayacağız. Ve arkasından piklaj tekniği uyguluyorum. Saçın üst kısımlarını yumuşatıyorum. Sert bir görünüm kazanmasın, sert bir görünüm olmasın diye arkadaşlar. Önleri hafif katlı, arkası düz bir saç kesimi oluyor. Saçın üst kısımlarında biraz doku kazandırıyoruz burada arkadaşlar. Evet. Da bir önceki şekilde tek bir parça kesim yapmıştık. Burada saça yani doku kazandırmıştık. Yine saçın üst tarafından gördüğünüz gibi üçgen haline alacak şekilde tepenin noktasından alt taraftan bir ayrım yapıyorum.
Tam tepe kısmından. Sonra sağ taraf ve sol taraftan bir parça, yani kılavuz alarak bu bölümleri görüyorsunuz. Belirleyerek buradan nokta kesim tekniğiyle saçın uç kısımlarını kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nokta kesim tekniği uygulayarak saçın uç kısımlarının düz bir sert, keskin bir hat uygulamadan kesiyorum ve piklaj tekniğiyle de saçın uç kısımlarını yumuşatıyorum. Yine aynı şekilde saçı kendime doğru çekiyorum biraz. Uç kısımlarını bırakıyorum ve uç kısımlarına saçın piklaj tekniği uyguluyorum. Bu teknikle saçın uç kısımları daha böyle geçişli oluyor ve daha yumuşak bir görünüm almasını sağlıyor arkadaşlar. Bunu saçın yine ortadan ayırıyorum. Bu kısmı da saçın üst kısmını kılavuz alarak diğer bölümlerini de keseceğim. Saçın çıkış yönüne doğru dik açıyla 90 derece dik açı uyguluyoruz burada ve nokta kesim tekniği uyguluyoruz şu anda. Onun hemen arkasından piklaj tekniği uyguluyorum. Saçın yumuşak bir görünüm kazanması için. İlk önce sol tarafı, sonra sağ tarafı keseceğim. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. 1, 2, 3 parçada kesmiş oluyoruz arkadaşlar saçı. Tepe noktasındaki saçın bölümünü kılavuz olarak görüp saçı bu boyda saça doku kazandırarak keseceğiz arkadaşlar. Burada yine saça nokta kesim tekniği uygulayarak saçın çıkış yönüne doğru yukarı doğru 90 derecelik bir açı uygulayarak Burada saça piktaj uyguluyorum ve saçın uç kısımlarını yumuşatıyorum. Son alan bölümü de yine aynı şekilde keseceğim arkadaşlar. Burada düz hafif katlı bir saç kesimi oluyor bu modelimiz. Günlük hayatta çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saçınızı çok rahat uzatabilirsiniz bu modelle de. Ne çok kısa ne çok uzun, orta boy bir saç kesimi oluyor. Burada yine saçın tepe kısmından saçın çıkış yönüne doğru 90 derecelik dik açıyla ayırdıktan sonra saçın boyundaki kılavuzu görüyorum ve diğer bölümlerini gördüğünüz gibi nokta kesim tekniği uyguluyorum. Burada saçın uç kısmına piktaj tekniği uyguluyorum. Piktajla saçın uç kısmını yumuşatıyorum ve işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Piktaj tekniğini herkesin uygulayabilirsiniz. Saçın uç kısımlarını daha geçişli bir hal almasını istiyorsanız, sert bir görünüm olmasını istemiyorsanız bu tarz bir çalışma ile saçın uç kısmını da yumuşatabilirsiniz. Ama burada makası kesmeden sadece makası tutuyorsunuz ve kaydırma tekniği uygulayarak saçın uç kısımlarını yumuşatıyorsunuz. Saç kesimi yaparken arkadaşlar saç makasınızın çok keskin olması gerekiyor. Keskin bir makasla saçı keserseniz saçta çok yoğun kırıklar olmayacaktır ve müşteriniz saç kesimini çok rahat kullanacaktır. O yüzden bu bölüme çok dikkat ediyorum. Makasımı düzenli periyotlarda bileyletiyorum arkadaşlar. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Burada işlemimizi bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saça hafif doku kazandırdık ve saçın alt kısmını düz kestik. Düz hafif katlı dokulu saç kesimimiz Bitti arkadaşlar ve son halini sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi önleri hafif katlı, arkası düz ve yumuşak geçişli arkadaşlar. Sert bir geçiş yok. Saçın genel anlamda saçta bir kat mevcut ve çok günlük hayatta da çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Size saç tasarım hizmeti almak isterseniz videomun yorum kısmında sosyal medya adreslerim mevcut. Buradan ulaşarak benden saç kesim hizmeti alabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.